Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Geldik kazanım kavrama testi on bire, kalıtım altı. Ee, burada bazı hastalıkları bilmeniz gerekiyor. Açıkçası e, ezberlemenize gerek yok. Çünkü altyazı şeklinde size vermesi gerekiyor. Hani vermezse diye bazılarını bilmeniz gerekiyor. İlk soruyla başlıyoruz. İnsanda kas distrofisi, distrofin adlı kas proteinini şifreleyen genin X kromozomu üzerinde bulunmadığı zaman görülür. Bu geni taşımayan bireyler için geni taşımıyormuş. Yani neyi taşımıyormuş? Ee, bu proteini taşımıyormuş. Taşımadığına göre bu hastalıkta ne vardır? Kas distrofisi hastalığı vardır. Kas distrofisi kaslardaki zayıflıktır. Kişi yürümede bozukluk yaşar. Kas yapısı bozulur. Evet bozulur. Kaslar uyumlu çalışmaz. Zaten kas yapısı bozuluyorsa demek ki bunlar uyumlu çalışmıyorlar mantık olarak. Spor ve beslenme ile düzelebilir. Spor ve beslenme ile düzelmezler. Çünkü bunlar kalıtsal hastalıklardır ve kalıtsal, kalıtsal hastalıklar düzelmeyeceği için cevap ne olur bu durumda? bir ve iki olur. Tamamen bilgi sorusu. En çok karşınıza gelecek soru tarzları bunlardır. Bunları özellikle iyi öğreniyorsunuz. Bununla ilgili çok fazla soru çözdüm ben. Kalıtım e, çıkmış soruları dinleyebilirsiniz. Ama bunları da tabii ki çözelim. Şekildeki soy ağacında balık pulluluğu hastalığının kalıtımı gösterilmektedir. Taralı bireyler bu özelliği fenotipinde gösterir. Şimdi şöyle bir durum var. Balık pulluluğun nerede taşındığını bilmeniz gerekiyor. Balık pulluluğu Y kromozomu üzerinde taşınacaktır. Şimdi Y kimde var? Y erkekte var. Y erkekte olduğuna göre kimden kime geçecek? Babadan oğula geçmesi gerekiyor. Şimdi bu babada hastalık olduğuna göre kime geçecek? Erkek çocuğuna geçecek. Kime geçmesi lazım? Erkek çocuğuna geçmesi lazım. bir, iki, üç de problem yok. Soruda ne diyor ona bakalım. Buna göre numaralı bireylerden hangisinde mutasyon görülür? Mutasyon normalde olması gerekiyor ama olmamışsa bu bir mutasyondur. Hani şöyle düşünün. Normalde yılanın bir başı olur. Çift başlı olmuşsa bu bir mutasyondur. Bir kişinin iki gözü aynı renk olur. Bir gözü farklıysa diğer gözü de farklı renkte ise o zaman bu bir mutasyondur. Şimdi bakalım üç numara dikkat ederseniz hasta ama üç numaranın dört numaraya geçtiği zaman normalde dört numarada hasta olması gerekiyor. Ama hasta olmadığına göre demek ki burada ne gerçekleşmiş? Bir mutasyon gerçekleşmiş. O yüzden cevap ne olacaktır bu durumda? Denizli olacaktır. Renk körlüğü geni X kromozomu üzerinde taşınan çekinik bir özelliktir. Bak burada zaten anlatıyor. Taşınıyormuş. Nerede taşınıyormuş? X kromozomu üzerinde çekinik taşınıyor. Yani X'in üstünde küçük a harfiyle taşınacak. Kısmi renk körü bir erkek. Şimdi renk körü erkek. Kısmiye takılmayın. Renk körü bir erkek. Erkeğin kromozomu X Y.
Erkek hasta olduğuna göre X üzeri küçük a yazıyoruz. Normal görüşe sahip bir kadın. Normal görüşlü kadın yani dişi X X olacak. Normal görüşlü olduğuna göre ne olabilir? Ya büyük A büyük A'dır. Birinci ihtimal. Ya da X üzeri küçük A Y erkekse X üzeri büyük A, ikincisi de X üzeri küçük A'dır. Taşıyıcı olsa bile normal görüşüdür. Sadece ve sadece bu hastalığı taşıyordur. Buna dikkat ediyorsunuz. Buna göre çocukları için kesinlikle doğrudur. Kesin doğru olacak. Renk körü baba il ilgili geni kız çocuklarına aktarır. Şimdi çaprazlama yaptığımızda kız çocukları X X olduğuna göre o zaman çaprazlama yaptığımızda X X ve ne gelecek? X X. Ama Y babadan oğula geçeceği için o zaman baba bu hastalığı erkek çocuğuna aktarmaz. Sadece kime aktarır? Kız çocuğuna aktarır. O zaman bu doğrudur. Erkek çocukların hiçbirinde bu gen rastlanmaz diyor. Şimdi hiçbirinde kesinlikle rastlanmaz gibi düşüneceksiniz. Şimdi eğer bunu çaprazlarsak erkek çocuklarında buradan Y gelecek, buradan X gelecek. Çocuk ne oldu? X üzeri büyük A Y oldu. Bir daha çaprazladık. X üzeri büyük A ne oldu erkek çocuğu? Y oldu. Bu durumda ne yaptı? Gen taşınmadı. Ama ya bu durumda olursa buradan Y gelecek babadan, anneden X üzeri büyük A gelecek. X üzeri büyük A Y olur. İkinci çaprazlamada ise X üzeri küçük A ne olacaktır? Y olacaktır. Erkek çocuğuna bu gen rastlandı mı? Rastlandı. Erkek, erkek çocuğu hasta olma ihtimali var mı? Var. O zaman kesin diyemeyiz. İki numarayı almıyorum. Kız çocuklarının tamamı bu hastalığı gösterir. Hastalığı gösterir diyor. Şimdi kız çocuklarına geldiğimizde şuradan çaprazlama yapacak olursak kız çocuğuna X üzeri küçük A, X üzeri büyük A, X üzeri küçük A, X üzeri büyük A. Dikkat ederseniz ne oldu bu durumda? Kız çocuğu taşıyıcı oldu. Ama ne diyor? Kız çocuklarına tamamı bu hastalığı gösterir. Hastalığı gösterir diyemeyiz kesinlikle. O yüzden cevap ne olacaktır? Adana olacaktır. Yalnızca Y kromozomu üzerinde bulunan genlerle ilgili ne diyor? Yalnızca Y kromozomu üzerinde bulunuyorsa kimden kime geçecek? Babadan oğula miras olarak kalacak. Babadan neye geçecek? Oğula geçecek. Çünkü Y kromozomu dişilerde yok. Bu genlerin kontrol ettiği fenotipik özellikler sadece erkeklerde görülür. Evet, sadece erkeklerde görülür. Çünkü babadan oğula geçecek. Aktarılmasında ya da taşınmasında özelliğin baskın ve çekinik olması önemli değildir. Evet, önemli değildir. Şöyle düşüneceksiniz. X Y kromozomu değil mi bu? Erkek çocuğu. X üzeri küçük A olsa bile hastalığı gösterir. X Y X üzeri büyük A, Y üzeri büyük A olsa bile ne olur? Bu hastalığı gösterir. Çünkü X üstünde bir şey gözükmüyor. Tek bir gen yeterlidir. O yüzden iki numarada olur. Bu özellikler ailedeki bütün erkek bireylerde görülür. E, bütün erkek bireylerde diyor. Babadan kime geçecek bu? Oğula geçecek. Babadan oğula geçeceği için kimde görülmesi lazım? Bütün erkeklerde görülmesi lazım diyoruz. O yüzden cevap ne olur bu durumda? Edirne olacaktır. Renk körü hastası bir erkeğin neymiş? Renk körü hastası bir erkek. Hemen erkeği yazıyoruz. X, Y erkek, renk körü ise X üzeri küçük A'dır. Yukarıda bu hastalık bakımından genotipi verilen bayanlardan hangisiyle yapacağı evlilikte renk körü hastası çocuk doğma olasılığı kesinlikle yoktur. Kesinlikle ne doğmayacak? Çocuk doğmayacak. Erkek dişi demiş mi? Dememiş. Sadece çocuğa demiş. O zaman bakalım. Ee, renk körü taşıyıcı. Şimdi renk körü taşıyıcı olursa dişi olacak. X X taşıyıcı olduğuna göre büyük A ve küçük A olacaktır. Şimdi bu durumda küçük A ile küçük A yan yana geldi mi? Geldi. O zaman bu hastalığı gören çocuk olur mu? Olur. Bunu almıyoruz. Bir gitti. Renk körü geni taşımayan. Gen taşımıyormuş. Bu durumda X üzeri büyük A, X üzeri büyük A olacak. Buradan istediğimiz kadar çaprazlayalım. Küçük A büyük A yanına gelecek. Küçük A büyük A yan yana gelecek. Y'leri çaprazlarsak ne olacaktır bu durumda? Büyük A Y olacak. Büyük A Y olacaktır. Dolayısıyla iki numara olur. Hiçbir şekilde hastalık olmaz. Renk körü hastası anne olursa, zaten renk körü hastası anne olursa çocukların hepsi ne olacaktır bu durumda? Hasta olacaktır. Çünkü X üzeri küçük A, X üzeri küçük A yan yana geldi, hasta. Küçük A, küçük A yan yana geldi, hasta. Y küçük A yan yana geldi, hasta. Y küçük A yan yana geldi, bu da hastadır. O yüzden üç numarayı almıyoruz. Hangisinde yoktur? Bursa'da, yani yalnız ikide yoktur. Dişi bireylerde arkadaşlar, dişi bireyler X X olduğuna göre ve X kromozomunda çekinik olarak taşındığına göre o zaman nasıl göstereceğiz bunu? X üzeri küçük a küçük a olursa bu birey ne olur? Hasta olur. Eğer X üzeri küçük a ve X üzeri büyük A olursa bu kişi taşıyıcı ama sağlamdır. Sadece bu geni taşıyor. X üzeri büyük A, X üzeri büyük A olursa bu sefer bu kişi ne olur? Yine sağlamdır. O zaman dişi bireylerden nereden yola çıkacağız? Dişi bireylerde hastadan yola çıkacağız. Çünkü hastanın kesin olarak genotipini söyleyebiliyoruz. Erkek bireylerde ise erkeklerde ise problem yok. X üzeri büyük A Y olursa kişi sağlam olur. X üzeri küçük A Y olursa kişi ne olur? Kişi hasta olur. O zaman erkeklerde hastayı da sağlamı da rahat rahat ne yapabiliyoruz? Yazabiliyoruz. Şimdi o zaman nereden yola çıkalım? Hastalardan yola çıkalım. Dişi birey X üzeri küçük A, X üzeri küçük A. Erkek birey X üzeri küçük A, Y. Dişi birey X üzeri küçük A, X üzeri küçük A. Şuradaki erkek birey X üzeri büyük A, Y. Şuradaki erkek birey X üzeri büyük A, Y yazıyoruz.
Sonra hastalardan yola çıkıyoruz. Bak burada ne gelir? X üzeri küçük A babadan geldi. O zaman diğer X üzeri küçük A nereden gelecek? Anneden gelecek. X üzeri küçük A taranmadığına göre o zaman bu hasta değildir diyorum. X üzeri büyük A diyorum. üç numarayı bulduk. iki numaraya geldiğimiz zaman X üzeri büyük A buradan gelecek. X üzeri büyük A buradan geldi. X üzeri küçük A da nereden gelecek? Şuradan gelecek. X üzeri küçük A. iki numarayı da bulduk mu? Bulduk. Şimdi kime geçiyoruz? bir numaraya. bir numara Y buradan gelecek. Babadan gelecek Y. Buradan da ne gelecek? X üzeri küçük A gelecek. Bu ne oldu? Birey hasta oldu. Normalde bunu aslında taraması gerekiyor ama taramamış. Taranmıyorsa çünkü hasta değildir. Sonra şuna geliyorum dört numaraya. dört numara Y nereden gelecek? Babadan gelecek. Diğer taraftan da ne gelecek? Taranmadığına göre o zaman sağlamdır. X üzeri nerede neyi alıyorum? X üzeri büyük A'yı alıyorum. beş numaraya geldiğimde ise buradan babadan ne gelecek? X üzeri büyük A gelecek. Kız çocuğu olduğu için. Anneden de ya küçük A gelecek. Yine hasta değil, sağlam olur. Ya da anneden büyük A gelecek. Yani ikisinden biri gelebilir. beş numaranın genotipini kesin olarak bilemedik. O yüzden cevap ne olur bu durumda? Edirne olacaktır. Kısmi renk körlüğü karakteri bakımından taşıyıcı bir dişi. Taşıyıcı dişiymiş. Taşıyıcı olduğuna göre ne yapacağız? X üzeri küçük a ve X üzeri büyük A yapacağız. Taşıyıcı oldu. Kısmi renk körü bir erkeğin. Erkek de renk körüymüş. X üzeri küçük a ve Y olacak. İkinci çocuklarının kısmi renk körü kız olma ihtimali aşağıdakilerden hangisidir? Ne diyor? İkinci, üçüncü, beşinci, otuzuncu, yüzüncü, yüz ellinci, iki yüz ellinci hiç önemli değil. İstiyorsa üç yüzüncü çocuğu, üç yüz çocuğu hasta olsun. üç yüz birinci çocuğu ilk çocuğu gibi çözeceğiz. O zaman hemen ne yapıyoruz? Çaprazlama yapıyoruz. Buradan ne gelecek? X üzeri küçük a, X üzeri küçük a gelecek. Tekrar çaprazlıyorum. X üzeri küçük a, Y geliyor. Çapraz diyoruz ikincisini. X üzeri büyük A, Y geliyor. iki ile ikiyi çaprazlıyorum. X üzeri büyük A, Y oluyor. Şunu yanlış yazmışım. X üzeri büyük A, X üzeri küçük A olacak. Bunu mutasyona uğrattık. Sonra kaç çocuğu var? Bunun dört tane çocuğu var. Tüm ihtimal dört. Ne istiyor benden? Renk körü kız. Bakayım renk körü kıza. Bir tane renk körü kız var. O zaman ne olacak cevap? bir bölü dört olacaktır diyoruz. Hemofili taşıyıcısı ve A kan gruplu bir anne. Neymiş? Anne hemofili taşıyıcısı anne. Şimdi anne X X olduğuna göre, taşıyıcı olduğuna göre büyük A, küçük A yazıyorum. Bir de neymiş? A kan grubundaymış. Bunu da bu tarafa yazalım. Çünkü kan grubuyla hastalığın hiçbir alakası yok diyorum. Anne A oldu. İle hemofili olmayan B kan gruplu baba. Buradaki baba bey Baba. Bu da B kan grupluymuş. Tamam. Ee, neymiş? Babanın aşağıdaki hangisi çocuğu, hangi çocuğu olamaz diyor. Ama baba neymiş? Hemofili olmayan. O zaman hemofili olmadığına göre X Y yazıyorum. Hemofili olmadığına göre ne olacak? Buradan büyük A olacaktır. Önce kan gruplarını belirleyelim. Ee, ihtimalleri düşüneceğimiz için A sıfır, B sıfır yazıyorum. A, A, B, B de olabilirdi bu. Bütün ihtimaller olsun diye sıfır, sıfır yazıyorum. Çaprazlama yaptığımızda A, B oluşabilir mi? Oluşabilir. sıfır, sıfır oluşabilir mi? Oluşabilir. A kan grubu birey oluşabilir mi? A sıfır olursa A kan gruplu oldu. B kan gruplu olur mu? Buradaki sıfırla B yan yana gelirse B sıfırdan B kan gruplu oldu. sıfır sıfır gelme ihtimali var mı? sıfır sıfır gelme ihtimali var. Bu da oldu. O zaman benim kan grubuyla burada hiçbir işim yok. Her türlü kan grubu oluyor. Şimdi ikinci duruma geçiyorum. Erkek çocuk ne olacak? Sağlıklı erkek çocuk olma ihtimali var mı? Babadan bir kere Y gelecek. Anneden de büyük A gelse sağlıklı olur mu? Olur. Sıkıntı yok. Taşıyıcı kız çocuğu olma ihtimali var mı? Şimdi babadan ne gelecek? Büyük A gelecek. Anneden de küçük A gelse taşıyıcı oldu mu? Oldu. Bunda sıkıntı yok. Taşıyıcı yine kız çocuğu. Zaten aynısı, sıkıntı yok. Hemofili hastası olan kız çocuğu. Kız hemofili hastası olur mu? Kız çocuğu hemofili hastası olmaz. Çünkü babadan ne gelecek? Babadan X üzeri büyük A gelecek. Anneden ne gelirse gelsin. Büyük A da gelse, küçük A da gelse çocuk ne olacaktır bu durumda? Sağlıklı olacaktır. Sadece taşıyıcı olur ama hastalığı göstermez. O yüzden cevap ne olacaktır? Denizli olacaktır. İnsanların eşey kromozomlarına ait eşey kromozomları X, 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 Y. Özelliklerinden hangisi doğru değildir? Bakalım. Cinsiyetin belirlenmesinde görevli olan genleri taşıyan kromozomlara gonozom denir. Evet. Ha şimdi eğer erkek çocuğu olursa bu ne olacaktır? kırk dört artı X Y. Biliyorsunuzdur bu kırk dört otozomal deniyor buna, vücut kromozomu. X Y ise gonozomlar deniyor, yani eşey kromozomu. Gonozom deniyor mu? Deniyor. Sıkıntı yok. Sağlıklı bireylerde kırk dört otozom, zaten demin yazdık kırk dört otozom. İki tane de gonozom var. X Y veya X X iki tane gonozom yapar. Bu da doğru. Gonozomlar sadece cinsiyetin belirlenmesiyle ilgili genler taşır. Ne diyor burada? Sadece diyor. Genellikle sadeceler yanlıştır. Doğrular var mıdır? Tabii ki doğrular da vardır. Ee, sadece dediği için bu yanlış. Neden? Çünkü e, X kromozomu üstünde hastalık taşınabiliyor. Y kromozomu üstünde hastalık taşınabiliyor. Yani sadece cinsiyeti belirlemiyor. Hastalığa da sebep olabiliyor. O yüzden üç numarayı almıyorum. Diğerleri de doğrudur muhtemelen. Eşey kromozomları dişi bireylerde X X, erkeklerde X Y. Bunu hepimiz biliyoruz. Eşey kromozomlarının fazlalığında ya da eksikliğinde çeşitli kalıtsal hastalıklar ortaya çıkar. Bu da doğru. Eğer X sıfır olursa Turner sendromu biliyorsunuz. Eğer X, X, Y olursa bu da Klinefelter sendromu olur.
Uzaktan bakınca dişi, seslenince bakarsın erkek, öyledir. E, bu durumda ne olacak cevap? Yalnız üç olacaktır. Bazı kalıtsal hastalıkları bu hastalığı sembolize eden uygun genotiplerle ilgili. Hangileri yanlıştır? Bu da direkt bir bilgi sorusu. Hemofili hastası dişi. Dişi olduğu için X X evet. Hemofili dediği için yani çekinik taşındığı için küçük küçük. Evet küçük küçük. Kısmi renk körü erkek. Erkek olduğuna göre X'ye sıkıntı yok. Ama renk körü X kromozomu üzerinde taşındığı için X'in üstüne yazması lazım. Bu yanlış. Kısmi renk körlüğü geni taşımayan dişi, taşımadığına göre dişi olduğu için X X, taşımadığına göre büyük büyük olacak. Sıkıntı yok. Hemofili hastası erkek. Erkek olduğuna göre X Y, hemofili, hemofili hastası olduğuna göre X kromozomu üstüne taşınır. Bunda da sıkıntı yok. Hemofili taşıyıcı dişi, taşıyıcı olması için birinin küçük, birinin büyük olması lazım. Dişi olmasında sıkıntı yok ama birinin küçük, birinin büyük olması lazım. Dolayısıyla bu da ne olacaktır? Yanlış olacaktır. Ve iki beş diyoruz Ceyhan. İnsanlarda eşeğin belirlenmesinde, eşeğin yani cinsiyetin belirlenmesinde, cinsiyet gençler, durumlardan hangileri etkilidir? Tabii ki gonozomlar etkilidir. Gonozomların çeşidi, yani şöyle diyor, X X olsa ne olur? Dişi olur. X Y olsa ne olur? Erkek olur. Bunda sıkıntı yok. O zaman cinsiyeti belirleyen bunlardır. Otozom vücut kromozomu sadece vücut yapısı. Otozom vücut kromozomu vücut yapısı. Gonozom sayısı diyor. Gonozom sayısı hastalığı belirler gençler. Ama cinsiyeti e, belirlemez. Çünkü X X Y olursa Y olduğu için bu ne olacaktır? Bu erkek olacaktır. Sadece kısır erkek. X sıfır da olabilir. X olduğu için bu dişidir. Yani dişi o erkek olduğunu belirleyebiliyor. Sadece hastalık değil belirlemediği için bunu almıyorum. O yüzden ne olur cevap? Adana olacaktır. Aşağıdaki soy ağacında taralı bireyler kısmi renk körü, diğerleri ise renk körü değildir. Şimdi taralı bireyler renk körüymüş, diğerleri renk körü değilmiş. Buna göre hangisinin genotipi kesin olarak bulunamaz? Demin yazdığım gibi eğer renk körü diyorsa dişilerde küçük küçük, erkeklerde ise X üzeri küçük a Y olursa erkek hasta olur. X üzeri büyük A Y olursa erkek ne olur? Sağlam olur. Dediğim gibi dişilerde hastalığın bir ihtimal olduğu için, sağlamın iki ihtimal olduğu için dişilerde neyden yola çıkacağız? Hastalıktan yola çıkacağız. Şimdi burada dişi var hasta, küçük a, küçük a. Burada erkek hasta, küçük a, Y. Burada er, dişi hasta, küçük a, küçük a. Burada da erkek sağlam, büyük A, Y yazıyorum. Sonra diğerlerinden yola çıkıyorum. Hastadan yola çıkın. Bak burada ne gelecek? Bir de bu da sağlanmış. X üzeri büyük A, Y yazdım. Erkek çocuğu. Y nereden geldi? Baba beyden. X üzeri küçük A kimden geldi? Anneden geldi. Bunun genotipini bulduk. Şuna geçiyorum. Ee, Buna evet iki numaraya geçiyorum tabii ki. Babadan ne gelecek? X üzeri büyük A gelecek. Anneden ne gelecek? X üzeri küçük A gelecek. iki numarayı bulduk mu? Bulduk. Şuraya gelelim. X üzeri küçük A buradan gelecek. X üzeri küçük A, diğeri de anneden gelecek. X üzeri küçük A, anne hasta değil. X üzeri büyük A çünkü taranmamış. Aslında burada da taraması gerekiyor da böyle bir eksiklik veriliyor işte. Genelde taraması gerekiyor gençler. Belirtilmemiş demiyor çünkü şeylerde. Numaralar belirtilmemiş demiyor. Diyor ki taralı hasta, taralı değilse hasta değil. Ona göre çözmemiz gerekiyor. Neyse. Çözdük. üç numarayı bulduk. Geliyorum dört numaraya. dört numara buradan ne geldi? Buradan Y gelecek. Sanki bunun aynısını çözdük. Buradan Y gelecek. Buradan da ne gelecek? Sağlam olduğuna göre büyük A gelecek buradan. X üzeri büyük A. O zaman dört numarayı da alıyoruz. beş numaraya geldiğimde X üzeri büyük A buradan gelecek. X üzeri büyük A buradan gelecek. Ama buradan geldiği zaman X üzeri küçük A ve X üzeri büyük A gelebilir anadan. X üzeri küçük A da gelse, büyük A da gelse beş numara sağlam oluyor. O yüzden beş numarayı bilemiyoruz. Tıpatıp aynısını hatta sormuşlar. Ee, burada bir küçük bir problem var gençler. Hani buna takılmayın. Takılırsanız hiç anlamazsınız. Normalde bu adamın burayı taraması lazımdı. Son soruydu. Beğenip yorum yaparsanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.